Önce şuna karar vereceğiz. Biz gerçekten bilim adamı yetiştiren, fikir adamı yetiştiren, ara eleman dediğimiz teknik uzman, mesleğinde uzman elemanlar yetiştiren, üreten, verimli, düşünen, yargılayan, sorgulayan, hem dinine, inancına bağlı, hem ahlaki değerlerine bağlı, hem milli değerlerine bağlı ama aynı zamanda da modern kavramları anlayabilen, dünyayı takip edebilen, dünyayı okuyabilen bir gençlik yetiştirmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Sorun bu. Bunu istiyorsak bunun çözümü var. Bakın bin yedi yüz yirmide İngiltere eğitim reformu yapmış. Bu yirmi, bin yedi yüz yirmide yaptığı eğitim reformundan mezun olan çocuklar büyümüşler. Meslek liselerini kurmuşlar vesaire, üniversiteleri yapılandırmışlar. bin yedi yüz elli yılından sonra sanki sihirli bir değnek dokunmuş gibi İngiltere'de bakın. Almanya'da yok, Fransa'da yok, İtalya'da yok. Dünyanın hiçbir yerinde, sadece İngiltere'de. Birbiri üstüne buluşlar, keşifler, icatlar, buluşlar, keşifler, icatlar. Bir anda dünyanın evri dönmüş. Sanayi inkılabı, buhar makinesiyle çalışan tekstil makineleri, bin sekiz yüz ondan itibaren tren, uluslararası taşımacılık, ağır nakliye. Dünyanın şekli değişmiş bakın. Sonra Almanlar bakmışlar, demişler ki lan bu İngilizler ne yaptı ki böyle eğitim sistemi? Hemen Almanlar bin sekiz yüzlerin başından itibaren bu eğitim sistemine geçmişler. Emulation sistem deniyor buna. L M S sistemi veya yüzde otuza yetmiş sistemi deniliyor. Daha sonra diğer ülkelere geçmiş sırayla. Avrupa Birliği'nde bu sisteme en son geçen modern ülke İspanya'dır. İspanya bin dokuz yüz doksan iki yılında geçti. Biz bu sistemi götürdük Eğitim Bakanı'na iki bin yedideydi galiba değil mi? Tarihi yanlış veriyor olabilirim. Eğitim Bakanımıza sunduk. Hatta o basın önünde TESAM'a, TESİAD'a teşekkür etti, aldı. Nitekim o günkü bakanımızın uyguladığı sistem de o sistemdi. Tamam, yüzde yüz istediğimiz gibi değil ama yüzde yetmiş olarak yüzde yetmiş yetmiş beş oranında omurgayı oturtmuşlardı. Arkasından bir Milli Eğitim Bakanımız geldi bayan, bıçağı vurdu ortasından yardı. Dedik tamam hadi bu yamayı dikeriz, sıkıntı yok. Arkasından bir bakanımız daha geldi. O da arkasından gelen de parçaladı attı, bitti gitti. Eğitim eğitim kalmadı. Bizim ideolojik körlükten çıkmamız lazım. Bize ne lazım kardeşim? Bize mobilya ustası lazım. Bize tekstil ustası lazım. Bize tasarımcı lazım. Bize işletmeci lazım. Bize muhasebeci lazım. Ara eleman. Bize gerçekten yetişmiş mühendisler lazım. Doktorlar lazım. Gerçekten adaletle hükmedecek hakimler lazım. Üretecek mimarlar lazım. Tasarımcılar lazım vesaire. Bunlar lazım ya. Bunlar akıllı oluyor, bilimli oluyor. Sıfırdan sistem icat etmeyecek. Adamlar yapmış yani, kullanıyor zaten. Eğitim şurası yapılıyor. Sen ben bizim oğlan. Yani siz böyle kendi kendinize amca dayı, halaoğlu o toplanırsanız çözemezsiniz. Çağırın bizi ya. Bizi alalım bilim adamlarımızı, gelelim size anlatalım nasıl olduğunu. Böyle olmaz ki. Yok ben kafamda bir gençlik planladım. Bunu yapacağız diyorsak zaten hiç yorulmaya gerek yok. O zaman da oturup ağlamayacağız. Niye ara eleman yetişmiyor? Ya piyasada bu kadar işsiz var. Ben tekstil ustası bulamıyorum diyor. Bu kadar işsizim diye ağlayan adam var. Deneyimli, tecrübeli, lisanslı aşçı bulamıyor yemekçi. Yemek sanayi çalışanı. Ar-Ge yapacaksın. Tasarımcı yok. Yani yetişmiş eleman yok. Meslek lisesi sistemi çalışmıyor. Üniversitelerden binlerce mezun, milyonlarca mezun, bir sürü öğretmen mezun olmuş atanamıyor. Bir sürü işsiz iktisatçı, bir sürü işsiz işletmeci, bir sürü işsiz mimar, mühendis. Dolayısıyla ya işte bak demek ki bir şeyler yanlış kardeşim yani. Gelin bunu düzeltelim.